Lig'den. Premier Lig'den yani başkan da gerçekten Faruk Başkan da meziyetine ben hayran kaldım.
Evet. Evet.
Yani gerçekten o güzel hareket ve güzel bir gol.
Süper.
Alkışladık yani gerçekten de. Bravo başkana. Sayın Başkan'ın golü güzeldi.
Bravo. Tebrik ediyoruz ya gerçekten.
Tebrik ediyoruz Sayın Başkanımızı. Evet arkadaşlar yavaş yavaş yayınımızı kapatalım. Gerçekten yorucu bir gün, güzel bir gün. Takımla ilgili gelişmeleri öğrendik. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık. İzleyen izler, izlemeyen daha sonra banttan izleyebilir. Zaten YouTube'da duruyor yayınımız. Atilla Hocam sana da çok sağ ol. Emeğine sağlık. Abdülkadir Parslıoğlu'na bir kere daha teşekkür ediyoruz. Sağ olsun bize gerçekten bugün yine güzel bir konukseverlik örneği gösterdi.
Vallahi teşekkür ederiz. Allah razı olsun ondan.
Sevgili Abdülkadir her zaman başımızın üstünde yerin var.
Çok teşekkür ederim.
Sen de izliyorsun mutlaka yayını.
Evet.
Ankara'daki Kayserispor maçına geldiğin zaman Bora Kokoreç'teyiz birlikte. Ondan sonra güzel bir kokoreçi yeriz seninle birlikte. Ben bugünlük bu kadar diyorum. Herkese iyi geceler diliyorum.
Orhan abi şunu da söyleyeyim. Ben arkadaşlar YouTube kanalına istersen özeti atsınlar. Bu isteyenler buradan da izler. Atalım istersen onu da abi. Ne dersin?
Neyi abi? Anlamadım.
Maçın özetini şöyle topluca yapıp yarın falan atarız herhalde. Şeyini. Hani parça parça attık ya.
Ya ona bakalım işte duruma göre artık.
Ha.
Orhan, Bora Kokoreç'e ben de bugün söylüyorum.
Ha. Ya da buradan izlesinler böyle bizim programı izlesinler ya orada açacaklar.
Aynen yayında var zaten. Yayında var.
Evet abi 8 dakikayı açacağınız izleyeceğiniz. Biz oraya 8 saat gittik bak. Biz 8 saat gittik. Sizi açacağınız 8 dakika izleyeceğiniz bizim programı izlemeyeceğiniz. Yok abi. Doğru şimdi aklıma geldi. Öyle bir şey yok abi.
Bir de hazırlık maçı yani bu lig maçı da değil.
Aynen. Ha, yok biz gidelim 8 saat siz 8 dakika özeti izleyin. Oh ne güzel. Yok abi eskiden Spor Hangi mi vardı? TRT'de beIN Sports'ta 2 dakika özet bekliyordunuz. Yok abi vazgeçtik. Neyse herkese iyi geceler. <laughs>
<laughs> Ertan,
Evet.
Vallahi ya helal olsun sana.
Bir anda bir anda bir ışık çaktı abi ya. Faruk Hoca'nın attığı gol gibi bir anda bir geldi. Golü attım yani. Oradan geldi yani bir anda benim.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet, bütün taraftarlarımıza, izleyenlere, herkese iyi geceler diliyoruz arkadaşlar. Bizi yalnız bırakmıyorsunuz her zaman. Çok sağ olun.
Evet.
Atilla Hocam sana da Vizör TV'de gerçekten yayınlarını takip ediyoruz. İzlemeyenler izlesinler abi. Ankara Spor hakkında her hafta güzel yayınlar, yorumlar var.
Tabii Mert'le birlikte Mert Tokuzoğlu'yla birlikte Vizör'de biz de bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Orada Mert'le birlikte evet.
Aynı zamanda da bu salı günü Kamil Karip benim konuğum olacak Ostim Radyo'da.
Harika.
Yani bu dönem giremedi yönetime. Bunu da takip etsin isterim yani.
Sevgili taraftar.
Evet, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz diyorsunuz ama öyle değil. Tabii çok emek var. Siz de çok şeyler yapıyorsunuz. Elimizden geldiğince işte Ankara Sporu adına herkese bir katkı vermeye çalışıyoruz. Sadece imkanlarımız doğrultusunda. Kamil Karip'te Salı günü Ostim Radyo'da sanırım, onu da izlemek isteyenler izlesin, dinlemek isteyenler dinlesin.
Ha bu abi bu arada ben de yarın Radyo Spor'dayım.
Ha sen de evet Ertan, onu da sen söyle, saatini ver.
Belki abi ben yanınca unuttum Radyo Spor'u. Kusura bakmasın. Ulusal Radyo'yu unuttum valla. Şimdi Twitter'da paylaştım da. Yarın bir 10.40'da bak köpek bile tepki gösteriyor bana.
Tamam.
Tamam kapatacağız ya. <laughs>
Köpek değil Ertan. Tarçın o, Tarçın.
Tarçın abi özür dilerim Tarçın'dan.
O benim adamım. Adamım o benim.
Evet.
Yarın 10.30'da Radyo Spor'da benim yorumlarımla beraber
Atilla Hocam. Tarçın'ın sesini de duyduk. Evet, yarın Radyo Spor'da Ertan'ı da üçleme programı sanırım.
evet abi.
Dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Sabah Ankaragücü'nün sesi olmaya herkes, hepimiz elimizden geldiğince devam ediyoruz. Herkese iyi geceler diliyorum.
İyi geceler, iyi geceler.
Cümleten iyi geceler.
Ertan var ol ya. Seni seviyorum vallahi.
Bir dakika dur, kapatmadık abi. Biz kapatalım konuşalım. <laughs> Bir videoyu Bora Kokoreç'i verin arkadaşlar. Bir dakika.
<laughs>